Dünya sandığınız kadar güvenli bir yer değil. Bazı bölgeler var ki buraya girenler bir daha asla geri dönmedi. Sıcaklığın insan bedenini saniyeler içinde tükettiği bir çöl ya da görünmez bir tehlikenin hala sinsice beklediği terk edilmiş bir şehir. Her adımınızda ölümün kol gezdiği, kaçışın olmadığı bir ada ve doğanın en acımasız yüzünü gösterdiği, sizi her an yutmaya hazır bir orman. Burası dünyanın en korkunç yerleri. bir. Ölüm Vadisi. İnsanların kaybolduğu ve doğanın affetmediği yer. Dünya üzerinde bazı yerler vardır ki sadece ismini duyduğunuzda bile tüyleriniz diken diken olur. İşte onlardan biri Ölüm Vadisi. Adı gibi buraya giren birçok kişi bir daha asla geri dönmedi. Burası Amerika'nın Kaliforniya ve Nevada eyaletleri arasında uzanan dünyanın en sıcak ve en kurak bölgelerinden biri. Gündüz sıcaklık elli altı dereceye kadar çıkabiliyor. Öyle ki burada su olmadan birkaç saat bile hayatta kalmak neredeyse imkansız. Ama Ölüm Vadisi'ni korkutucu yapan sadece aşırı sıcaklık değil. İz bırakmadan kaybolan insanlar, kendi kendine hareket eden taşlar ve açıklanmayan olaylar. Evet, yanlış duymadınız. Ölüm Vadisi'nde yıllardır insanların kaybolduğu biliniyor. Üstelik bazıları araçlarıyla beraber sırra kadem basıyor. bin dokuz yüz doksan altı yılında bir grup turistin arabası hiçbir iz bırakmadan ortadan kayboldu ve hala bulunamadı. Ve en gizemli olaylardan biri hareket eden taşlar. Racetrack Playa adı verilen kuru gölde yüzlerce kiloluk taşlar kendi kendine hareket ediyor, arkalarında iz bırakıyor. Bilim insanları bunu açıklamaya çalışsa da bazıları bu olayın doğaüstü güçlerle ilgili olduğuna inanıyor. Gerçek ne olursa olsun Ölüm Vadisi kesinlikle sadece adıyla değil, taşıdığı gizemle de tüyleri ürperten bir yer. Peki buraya gitmeyi göze alabilir misiniz? iki. Çernobil. Radyasyonun hüküm sürdüğü terk edilmiş şehir. Burası insan eliyle yaratılmış en büyük felaketlerden birinin yaşandığı yer. Çernobil, Ukrayna. Bir zamanlar enerji üretiminin simgesi olan bu şehir, şimdi doğanın ele geçirdiği, zamanın durduğu bir hayalet kasaba. yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı sabahı Çernobil nükleer santralinde tarihin en büyük nükleer kazalarından biri yaşandı.
Reaktör dörtte meydana gelen patlama atmosfere tonlarca radyoaktif madde yayarak sadece Ukrayna'yı değil tüm Avrupa'yı etkiledi. Bu Hiroşima'ya atılan atom bombasından dört yüz kat daha fazla radyasyon yaymıştı. Ama işin en korkutucu yanı o sabah Pripyat şehrinde hayatın normal bir şekilde devam etmesiydi. İnsanlar hiçbir şeyden habersiz kahvaltılarını yapıyor, çocuklarını okula gönderiyor, çalışanlar santrale gidiyordu. Kimse havada asılı duran ölümcül tehlikenin farkında değildi. Yetkililer halkı uyarmamıştı. Ancak saatler ilerledikçe insanlar boğazlarında metalik bir tat hissetmeye, garip baş ağrıları yaşamaya başladı. Radyasyon seviyesi artık ölümcül noktaya ulaşmıştı bile. Yetkililer olaydan yaklaşık otuz altı saat sonra tahliye emri verdi. İnsanlar eşyalarını bile almadan evlerini terk etti ve bir daha asla geri dönmediler. Bugün Pripyat şehri ve Çernobil çevresi zamanda donmuş gibi duruyor. Okullar, evler ve arabalar terk edilmiş halde ilk günkü gibi duruyor. Şehrin en ikonik yapılarından biri olan dönme dolap hiç kullanılmadan paslanmaya terk edilmiş durumda. Ama Çernobil sadece terk edilmiş binalardan ibaret değil, burası hala ölümcül. Santral çevresinde radyasyon seviyesi ölümcül seviyede. Fil ayağı olarak bilinen erimiş reaktör kalıntısı insan vücudunu saniyeler içinde öldürecek kadar güçlü. İnsanların terk ettiği bu şehir şimdi vahşi doğanın oyun alanına dönüşmüş durumda. Kurt sürüleri, ayılar ve mutasyona uğramış ilginç hayvanlar şehrin sokaklarında dolaşıyor. Burası yanlış bir kararın, bir anlık ihmalin nelere yol açabileceğinin en büyük kanıtı. Peki siz ölümün kol gezdiği bu şehirde yürümeye cesaret edebilir misiniz? üç. Yılan Adası. İnsanlara yasaklı ölüm adası. Dünyada pek çok tehlikeli yer var. Ancak Yılan Adası kadar korkutucu olanı çok az. Queimada Grande, yani Yılan Adası. Brezilya'nın kıyılarında yer alan küçük bir adadır. Fakat üzerinde taşınan korku büyüklüğünden çok daha fazladır. Adanın tek sakinleri altın mızrak başlı engerek yılanları. Bu yılanlar dünyanın en zehirli türlerinden biridir. Isırılırsanız yalnızca birkaç dakika içinde felç olup dakikalar içinde hayatınızı kaybedebilirsiniz. Her yıl birkaç cesur balıkçı adaya çıkmaya çalışsa da hemen hemen hepsi hayatta kalamaz.
Ada yılanlarla dolup taşmış durumda. Öyle ki her bir metrekareye bir yılan düşüyor. Yılanlar o kadar çok ki ada yerleşime uygun hale gelemiyor. Eski zamanlarda burada bir deniz feneri bekçisi ve ailesi yaşamaktaydı. Ancak bir gün gece vakti yılanlar eve doluşup bekçiyi ve ailesini öldürdü. O günden sonra ada bir tür yasaklı bölgeye dönüştü. Bugün Yılan Adası'nın tek gerçek sakinleri yılanlar ve etrafta yaşayan vahşi yaşam. Her şey buradaki ölümcül sakinlere uygun bir dengeye sahip. Bu ada doğanın nasıl bir denge oluşturduğunu ve insanın doğa karşısında ne kadar çaresiz olduğunun bir örneği. Peki Yılan Adası'na adım atmaya cesaret edebilir misiniz? dört. Madidi Ormanı. Dışarıdan bakıldığında bir cennet gibi görünse de burası dünyanın en tehlikeli ormanlarından biri. Her dokunuşunuzun, her nefesinizin bir bedeli olabilir. Çünkü burada bitkiler bile size düşman olabilir. Bu ormanda yürürken rastgele bir ağaca dokunduğunuzu düşünün. Birkaç dakika içinde cildinizde şiddetli yanıklar belirir, dayanılmaz bir acı hissedersiniz. Çünkü burada görünüşte masum gibi görünen pek çok bitki zehirli salgılar yayar ve insan vücuduna temas ettiği anda korkunç reaksiyonlara sebep verebilir. Ancak sadece bitkiler en büyük tehlike değil. Bu ormanda yaşayan vahşi hayvanlar sizi av olarak görüyor. Jaguarlar geceleri sessizce sizi takip edip tek hamlede işinizi bitirebilir. Ya da zehirli kurbağalar sizi birkaç damla zehriyle öldürebilir. Tarantulalar ve ölümcül yılanlar bir ısırıkla organ yetmezliğine neden olabilir. Ve en kötüsü Amazon'un görünmeyen tehlikesi, parazitler. Vücudunuza girerek sizi içeriden tüketebilir. Madidi bir turist için sadece bir gezi rotası değil, aynı zamanda bir ölüm tuzağıdır. Peki siz bu ölümcül vahşi doğanın içinde hayatta kalabilir miydiniz?